Koordinat düzleminde 4 tane nokta bir paralel kenarın köşeleri ise arkadaşlar mutlaka karşılıklı noktaların apsisler toplamı birbirine eşittir. Ne demek bu? A ve C karşılıklı iki köşedir. Apsisler toplamı x1 artı x3'tür. Bu toplam B ve D'nin apsisler toplamına eşittir. Bu yeterli değildir ve aynı şey ordinatlar arasında da aynı eşitlik olması gerekir arkadaşlar. Y1 artı Y3 eşit olmalı Y2 artı Y4'e. Yani 4.1 paralel kenarın köşeleri ise arkadaşlar karşılıklı apsisler toplamı birbirine eşit, karşılıklı ordinatlar toplamı da birbirine eşittir. Bu eşitlik nereden kaynaklanıyor? Bütün paralel kenarlarda köşegenler birbirlerini ortaladıkları için arkadaşlar E noktası hem AC köşegenin orta noktasıdır, hem BD köşegenin orta noktasıdır. E noktasını her iki köşegenin orta noktası şeklinde yazarsanız bu eşitliği rahatlıkla bulabilirsiniz. Örneğimizde A, B, C, D noktaları verilmiş. Bu bir paralel kenarın köşeleri olduğuna göre D köşesinin koordinatlarını bulunuz demişler. Soruyu çözebilmek için şöyle kabaca bir paralel kenar çizelim. Burada tekrar hatırlatalım arkadaşlar. A, B, C, D. Bakın bu sıralanış önemli. O yüzden noktaları da aynı sıralanışta yazmanız lazım. Bakın birinci nokta ve üçüncüsü. 1 ile 3'ün karşılıklı gelmesi gerekir arkadaşlar. A'nın apsisi 1, C'nin apsisi 8. 1 ile 8'in toplamı 9'dur. O halde 4 ile kaçı toplarsak 9 olur? 5'i. Aynı şekilde ordinatımız 9, eksi 4. 9 ile eksi 4'ü toplarsak 5. O halde eksi 2 ile kaçı toplarsak 5 yapar? 7'yi. Demek ki D noktamızın arkadaşlar koordinatları 5,7'dir. Örneğimizde bir paralel kenarımız verilmiş. İçerisinde bakın AE ile BD çizgileri P noktasında kesişiyor. Burada bir kelebek benzerliği var. Kelebek benzerliğini uygulayabilmemiz için de bize oran verilmiş arkadaşlar. Bakın burası A kadarsa K diyelim. 3K. Bakın burada 2 bölü 3'lük bir oran var. Bizden P noktasının koordinatlarını istiyor. Yani buranın koordinatlarını istiyor. Buradan B ve D noktalarını kullanarak kelebek benzerliğinden 2T ise buranın 3T olması lazım. P noktasını burada rahatlıkla bulabiliriz. Fakat öncelikle B'nin ordinatı olan küçük b harfini hesaplamamız lazım.
A'nın ordinatı 3, C'ninki 8. 3 ile 8'i toplarsak 11. O halde eksi 2'ye kaç eklersek 11 olur? 13. Demek ki B noktamız 5,13 noktasıymış arkadaşlar. O halde P noktasını bulmaya çalışalım. Eksi 5'ten 5 olmuş. 10 birim artmış. Bakın B ile D arasında 5T'lik yer var. 5T'de 10 arttıysa her T'de 2 artar. 2T'de de 4 artması lazım. Eksi 4'e 4 eklersek eksi 1'dir. Aynı şekilde eksi 2'den 13 olmuş. Toplamda 15 birim artmış. 5T'de 15 birim artarsa her T'de 3 birim artması lazım arkadaşlar. O halde 2T'de 6 birim, 3T'de de 9 birim artar. O halde eksi 2'ye 6 eklersem 4 yapacaktır. P noktamız eksi 1,4 noktası olması gerekir. Bir üçgende arkadaşlar köşe noktaları verilirse ağırlık merkezini bulabilirsiniz. Hatırlayacaksınız ağırlık merkezi bir üçgenin kenarortaylarının kesim noktasıydı. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela B ve C'nin orta noktası olan D noktasını önce hesaplarsınız. Bize A noktası, B noktası ve C noktasının verildiğini düşünelim. Buradan rahatlıkla B ve C'nin orta noktası D bulunabilir. G noktası da AD kenarortayını 1'e 2 oranında böldüğüne göre A ve D arasında 1'e 2 oranda bölen ağırlık merkezi rahatlıkla bulunabilir. Bu işlemleri her seferinde yapmamak için şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Bir üçgenin ağırlık merkezi apsislerin aritmatik ortalaması virgül ordinatların aritmatik ortalamasıdır. Aritmatik ortalama üçer eleman topladığımıza göre 3'e bölmemiz lazım. Yani apsisleri toplayıp 3'e bölüyoruz, ordinatları toplayıp 3'e bölüyoruz. Çıktığı sayılar ağırlık merkezinin apsisi ve ordinatıdır arkadaşlar. Örneğimizde A, B, C noktaları verilmiş. ABC üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi D ise M kaçtır diye soruluyor. O halde ABC üçgenin ağırlık merkezini şöyle hesaplayabiliriz. D dedik. N artı 0 eksi 3 bölü 3'ün bunları toplayalım. 2 artı eksi 2 olacağına göre eksi 2 artı n bölü 3'ün bu ağırlık merkezi olması lazım. Bize ağırlık merkezini zaten vermiş.
M virgül 3 olması lazım. Hatırlayacaksınız cebir dersinizde sıralı ikililerdir bunlar. Sıralı ikililerde birinci eleman birinci elemanla 2 de 2 ile eşit olması gerekir. O halde bu ikisinin birbirine eşit olması gerekir. 0 n bölü 3'ün 3'e yani n'nin buradan 9 olması gerekir. N yerine burada 9 yazacak olursak bakın bu tarafla da m'nin eşit olması gerekir. 9 eksi 3 6'dır. Tekrar yazalım. Eşittir m'ye eşit olması lazım. 6 3'e bölersem 2, m buradan 2 olarak bulunur. Bizden de zaten m'yi soruyordu arkadaşlar. Örneğimizde koordinat düzlemine yerleştirilmiş bir ABC eşkenar üçgenimiz var. Eşkenar üçgenimizin B ve C köşeleri x ekseni üzerinde. Bizden ağırlık merkezinin, bu eşkenar üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları sorulmuş. Bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre A noktasından bir dik çizersek mutlaka tabanı iki eşit parçaya bölmesi gerekir arkadaşlar. Dikkat edecek olursak A noktasının koordinatları 0,3 kök 3 y eksenini 3 kök 3'te keser. Burası 3 kök 3 birimdir. Demek ki eşkenar üçgenimizin yüksekliği 3 kök 3'tür. Burada bir 30 60 90 üçgeninden buraların üçer birim ve eşkenar üçgenimizin bir kenarının 6 olması gerekir. Bu durumda B2 idi. Bir kenar 6 olduğuna göre 2 birim burada, 6 da burada. C noktamız 8,0 noktası olması gerekir. Aynı şekilde A noktamıza bakalım. A noktamızın ordinatı zaten 3 kök 3. Sağa doğru bakın bu nokta 5,0 sağa 5 birim gittiğine göre burada küçük a ile gösterilen sayı da 5 olması gerekir. Ağırlık merkezini hesaplayacaktık. Ağırlık merkezi apsisleri toplayalım. 2, 5 ve 8 bölü 3 virgül ordinatları toplayalım. Buralar 0, 0. Sadece 3 kök 3 var burada. 3 kök 3 bölü 3. O halde ağırlık merkezimizin koordinatları 15'i 3'e bölersek 5 virgül kök 3 şeklinde bulunur arkadaşlar. Dikkat edecek olursak ağırlık merkezimiz 5'e kök 3. 5 burası bakın arkadaşlar. Tam burada bir noktadır. Aslında bu kadar uğraşmamıza gerek yoktu. Çünkü ağırlık merkezi bunun üzerinde olduğuna göre arkadaşlar mutlaka 1'e 2 oranında böleceğine göre tam bu kırmızı çizgi üzerinde olması gerekiyordu. Koordinat düzleminde 3 köşe koordinatları verilmiş olan üçgenin alanı rahatlıkla bulunabilir. Bunu bulabilmek için şöyle bir yöntem var arkadaşlar.
Noktalarımızın koordinatlarına bakın. A noktasının koordinatları x1, y1, B'ninki x2, y2, C'ninki de x3, y3. A noktasının, B noktasının ve C noktalarının koordinatlarını şekildeki gibi alt alta yazıyoruz. Ve ilk yazdığımızı en alta tekrar yazıyoruz. Sıralama burada önemli değil. Yani ilk 3 sıradaki noktaların sıralaması hiç önemli değil. Fakat en üstte hangisini yazdıysanız en altta da aynısının olması gerekir. Daha sonra bu noktaları çapraz çarpıyoruz arkadaşlar. X2 ile y1'i, x3, y2, x1, y3. Daha sonra bunları çarptığımız şeyleri taraf tarafa topluyoruz. Burada artı eksi sayılar gelebilir. Onları da aynı şekilde işleme dahil ediyoruz. Daha sonra sağa doğru çapraz çarpıyoruz. Bakın 1, 2, 2, 3 ve 3, 1 şeklinde. Daha sonra bunları topluyoruz ve bir B sayısı elde ediyoruz. Sonuç olarak alanda şöyle bulunur arkadaşlar. Bir ABC üçgeninin alanı böyle şekildeki gibi çapraz çarptığınız zaman elde ettiğiniz toplamların farkının 2'ye bölünmüş şeklidir her zaman bir üçgenin alanı. Örneğimizde ABC noktaları verilmiş bir ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Soruyu çözebilmek için ABC noktalarını bakın alt alta yazdık. En üstte A noktası geldiği için A noktasını aşağıya tekrar yazdık arkadaşlar. Soruyu çözmek için çapraz çarpıyoruz. 2 kere eksi 1 eksi 2'dir. 6 kere 5 30. 8 kere 4 32. Toplarsak 60 çıkar. Bakın eksi sayıları da işlemlerimize dahil edeceğiz. Çapraz çarpıyoruz. 4 kere 6 24. Eksi 1 kere 8 eksi 8. 5 kere 2 10. Toplayacak olursak 24 26 olması gerekir arkadaşlar burada. O halde alan ABC, ABC üçgenimizin alanı. Bakın 1 bölü 2 formülde var. Ve bu iki sayının farkını alacağız arkadaşlar. 60 eksi 26. 60'tan 26 çıkartırsak 34, 2'ye bölersek 17 birim kare bu ABC üçgenimizin alanıdır arkadaşlar. Örneğimizde bir ABC üçgenimizin köşe koordinatları verilmiş. ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Buraya dikkat edecek olursak A noktasının bakın apsisini verilmemiş. Yani A diye bırakılmış. Bu durumda işlemleri yaptığımız zaman A birbirini sadeleştirecektir arkadaşlar. Yani A'lar kaybolacaktır. Bunun sebebi de B ve C noktalarının Ordinatlarının eşit olmasıdır. Yani size 3 tane nokta verilir ve ABC üçgeninin alanı soruluyorsa ordinatlarda bir eşitlik ya da apsislerde bir eşitlik varsa bunu mutlaka çizerek çözmenizi tavsiye ederiz. Eğer bunu üçgenimizi koordinat eksenine şekildeki gibi çizdik. Bakın B noktamız eksi 1'e 1 noktası, C noktamız 9'a 1 noktası, A noktamız A virgül 7. Yani A noktasının ordinatı 7'dir. Yani y eşittir 7 doğrusu üzerinde bir yerdedir. Fakat apsisi belli olmadığına göre A noktası bu kırmızı çizgi üzerinde herhangi bir yerde olabilir. A noktasını nereye koyarsanız koyun arkadaşlar. A noktası her zaman BC çizgisine dikkat edin. Birden geldiği, burası da 7 olduğuna göre 6 birim uzaklıktadır. Yani bu üçgenimizin BC kenarına ait yüksekliği her zaman 6 birimdir. BC kenarına da bakacak olursak 1, 1 ordinatlar eşitti. O halde 9 ile eksi 1'in farkı 10'dur. BC'de 10 birim olması gerekir. O halde ABC üçgenimizin alanı 10 çarpı 6 bölü 2'den 30 birim karedir arkadaşlar. Bu soruyu arkadaşlar tekrar söyleyelim. ABC noktalarını alt alta yazıp çapraz çarparak da yapsanız gene aynı sonucu bulursunuz. Örneğimizde bir karemiz verilmiş. C köşesi ve B köşesi eksenler üzerinde. Bizden A ve D noktaların koordinatlarını bulmamız isteniyor. Soruyu çözebilmek için A noktasından Y eksenine bir dik çiziyoruz. Bu sayede A noktasının ordinatını ve apsisini bulabiliriz. Dikkat edelim. Alfa 90 beta. Burası dik olduğuna göre bu açının alfa kadar olması gerekir. Alfa 90, burası beta. Gördüğünüz üzere alfa ve beta toplamları 90 derece olan iki açıdır. Burada karenin kenarları da birbirine eşit olduğuna göre buradaki iki tane dik üçgen birbirlerine eş dik üçgenlerdir. Yani bakın burası 4 birim, B'de eksi 6 olduğuna göre şurası da 6 birimdir. Yani buradaki dik üçgenin dik kenarları 4 ve 6'dır. Beta'nın karşısı 4, alfanın karşısı 6. O halde diğer dik üçgende de arkadaşlar bu kenar 4, buranın da 6 olması gerekir. Şimdi burası 4 ise şuraya 2 birim kaldı. A noktası sola 6 birim, aşağıya da 2 birim inmiş. O halde eksi 6 virgül eksi 2 noktasıdır bizim A noktamızın koordinatları. D'yi bulmak için arkadaşlar aynı şekilde D'den de buraya bir dik çiziyoruz. Bakın açıları yazalım. Alfa ve beta. Burası da eşit olduğuna göre burada maviyle taradığım üçgende diğer bu iki dik üçgenle eş dik üçgenlerdir.
Buranın 4 birim, buranın da 6 birim olması gerekir. Bakın burada küçük bir kare çıktı. D noktası sağa doğru bakın 2 birim geldi. Yukarıya da 6 birim. Pardon, sola 2 birim geldi. D noktasına bakacak olursak sola eksi 2'ye 6 noktası zaten ikinci bölgede apsisinin negatif, ordinatında pozitif olması gerekir. D noktamız da eksi 2'ye 6 noktasıdır arkadaşlar. Örneğimizde bir ABC üçgenimiz verilmiş. Bu ABC üçgeninin kenarlarının orta noktaları verilmiş. Bizden ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Bakın çizdiğimiz zaman bu noktaları hatırlayacaksınız. Buranın alanı S kadarsa buradaki alanların da S, S, S olması gerekir arkadaşlar. Şimdi biz DEF üçgeninin alanını bulursak ABC üçgeninin alanının dörtte birini bulmuş oluruz. O halde DEF'nin alanını bulup 4 ile çarparsak ABC üçgeninin alanını bulmuş oluruz arkadaşlar. O halde DEF noktalarının koordinatlarını çapraz şekilde yazalım arkadaşlar. 0 kere 2 0, 4 kere 4 16, 6 kere 3, yalnız burada eksi 3 olduğu için eksi 18. Toplarsak bakın burası eksi 2 çıktı. Çapraz çarpıyoruz. Eksi 12, 6 kere 2 12 ve 0. Toplarsak 0. O halde alan DEF eşittir 1 bölü 2 mutlak değer içerisinde eksi 2 eksi 0. Burası eksi 2'dir. 2, 1. Yani bizim DEF üçgenimizin alanı 1 birim kareymiş. O halde ABC üçgenimizin alanı da 4 birim kare olması gerekir arkadaşlar.